Hello children, welcome to my online lesson. I hope you are all fine. I miss you so much. Today we are going to learn our new subject, present continuous tense. I will speak Turkish and English. That's why you can understand me better. Let's start together. Present continuous tense, things happening now. Yani çocuklar, Türkçe'de bu ne demek oluyor present continuous tense? Şimdiki zaman demek. Türkçedeki karşılığı şimdiki zaman. Yani ne demek diye merak ederseniz, biz şu anda yapmış olduğumuz eylemlerden bahsederken Türkçe'de şimdiki zamanı kullanırız. İngilizce'de de dediğim gibi şimdiki zamanın karşılığı present continuous tense'tir çocuklar. Look at the picture. What are you doing? We use what are you doing grammar, question structure in present continuous. Çocuklar, daha önce hiç what are you doing sorusunu duydunuz mu? Eminim duymuşsunuz. Yani okuduğunuz kitaplardan, izlediğiniz çizgi filmlerden muhakkak bir yerde karşılaşmışsınızdır ve eminim ben size sınıf içerisinde de bazen what are you doing sorusunu sürekli soruyorum biliyorsunuz. Benden birçok kez duydunuz bunu bu yüzden. Bildiğiniz gibi what are you doing, ne yapıyorsun sorusunun İngilizce karşılığıdır. Biz genelde present continuous tense'te what are you doing sorusunu kullanırız. Ya da what are you doing, what is she doing, what is he doing şeklinde bizim soru kalıplarımız bulunmaktadır. Bunları ilerleyen sunumlarımızda, örneklerimizde göreceğiz. Do you remember? We have got subject pronouns. Do you remember them? Subject pronouns. Let's remind them. Now, I will write subject pronouns. Do you want to tell me? Yes, I, you, we, they, yes, he, she ve it. Şimdi çocuklar size present continuous'un gramer kuralından bahsetmek istiyorum. Please write it in your notebooks.
Çocuklar, biz present continuous'tan bahsederken gramer kuralı olarak subject biliyorsunuz. Subject dediğimiz bizim nelerimiz çocuklar? I, you, we, they, he, she, it. Subject, to be yani ne çocuklar? Yardımcı fiillerimiz. Verb artı ing. En önemli kısmımız ing. Hiçbir zaman fiillerimize ing eklemeyi unutmuyoruz. Çocuklar şimdi I öznesinin to be'si ne olur yardımcı fiili? I am. Mesela şöyle, ben şu anda ne yapıyorum? Size İngilizce öğretiyorum. Ve size bunu İngilizce'de söylerken hangi zamanı kullanmalıyım? Yes, present continuous tense kullanmalıyım. I am teaching English. Okay? I am teaching English. Yes. I am reading. Ben okuyorum. Ne yaptım çocuklar? Önce subject pronoun ne benim? I. I'ın yardımcı fiili ne olur? Am. Bunları daha önce öğrenmiştik sizlerle. I am. Verb'üm ne benim? Read. Okumak. Bakın ne yaptım? Lütfen unutmayın. Ne yaptım verb'den sonra? Ing ekledim. Verb artı ing. Reading. Peki you'dan sonra yardımcı fiilimiz neydi? Is miydi? Yes. Well done. You are reading. Ne yaptım gene? Verb'den sonra ing takımı unutmadım. We. We are. Burada ne yapalım? We are talking. Biz konuşuyoruz. Ne yaptık çocuklar? We öznesinden sonra yardımcı fiil olarak ne getirdik? Are. Bizim verb'ümüz nedir fiilimiz yani çocuklar? Talk, konuşmak. Artı ne ekledim? Ing. Biz konuşuyoruz. They are listening to music.
Ne yaptım çocuklar? They öznesinden sonra yardımcı fiil ne getirdik? Are. Verb'ümüz ne çocuklar? Listen artı ing unutmadık. Peki biliyorsunuz he, she, it her zaman I, you, we, they'den farklı demiştim size. I ne aldı? Am aldı. You are, we are, they are. He, she, it. Yes, he, she, it is cooking. Ne yaptık çocuklar gene? He, she, it öznesi için yardımcı olarak is kullandık. Verb'ümüz cook ve fiilimizden sonra, yani verb'ümüzden sonra ne yaptık? Ing takımızı unutmadık. Please don't forget add ing. Always you have to add ing, okay? As you see, I am teaching. You are teaching. He, she, it is teaching. We are teaching. They are teaching. Let's translate together. I am teaching. Ben öğretiyorum. You are teaching. Sen öğretiyorsun. He, she, it is teaching. O öğretiyor. We are teaching. Biz öğretiyoruz. They are teaching. Onlar öğretiyorlar. Ne yaptık çocuklar? Şu anda yapılan eylemden bahsettik bu cümlelerde, değil mi? Let's look other examples. Look at the picture. She is eating. When? Now, yes, now she is eating. So we have to use present continuous. Layla is running. When? Now. Layla is running. As you see, we added ing. And we have to use to be after our subject pronoun. The girls are talking. How many girls can you see?
We can see two girls, so we have to use are. Okay, not is. We have to use are because we can see two girls. She is sleeping. When? Now she is sleeping. They are reading. And as you see, we added ing and we use to be and we use our subject pronoun. Eddie is walking. She is taking a bath. Eddie is painting a picture now. He is painting a picture. And he is cooking. Now let's learn questions in present continuous. Look at this example. Leyla is playing the guitar. Ne diyor çocuklar? Leyla şimdi gitar çalıyor. Peki biz normal düz cümleyi soru şeklinde nasıl yazarız? Yani Leyla gitar çalıyor mu şeklinde sormak istediğimizde nasıl yaparız? Hadi bakalım bir de onu öğrenelim beraber. Şimdi çocuklar öncelikle ben birkaç örnek yazacağım ve sonrasında sizlerin yapmasını isteyeceğim. Lütfen bu yüzden bunları defterlerinize yazın. She is playing the guitar. Ne dedik? O gitar çalıyor. O gitar çalıyor mu? Hadi bakalım. Şimdi çocuklar daha önceki konularımızda ben size bunu öğretmiştim hatırlarsak. Ne yapıyorduk? Soru sorarken yardımcı fiilimizi biz başa alıyoruz. Ondan sonra öznemizi yazıyorduk değil mi hatırlarsak? Bizim yardımcı fiilimiz nedir çocuklar burada? Yes, it's correct. Is she playing the guitar? O gitar çalıyor mu?
So, how can I give an answer? Yes, she is. Çünkü çocuklar, sorum neyle başladı benim? Yes, well done. Sorum is'le başladı. Is'le başladığı için cevabım da ne olmalı? Yes, is olmalı. Yes, she is. Or nasıl cevap verebilirim olumsuz şekilde? Yes, it's correct. No, she isn't. Okay? Hadi bakalım. Şimdi bu bir örnekti. Ben size bir cümle yazacağım ve lütfen soru şeklini siz yazın. She is sleeping. How can I write? Yes. Is she sleeping? O uyuyor mu? Hadi bakalım, cevapları da yazın lütfen. Yes, she is, or no, she isn't. Okay? Bir tane daha yazalım. Peki çocuklar, şu I öznesiyle nasıl yaparız? I am flying. Mesela ben uçuyorum. Ben uçuyor muyum? Nasıl deriz? Yes. Am I flying? Yes, I am. Or no, I am not. Demek ki çocuklar, ne yapıyormuşuz? Biz şu anda yapmış olduğumuz eylemler hakkında konuşurken Present continuous tense, yani şimdiki zamanı kullanıyormuşuz. Ve nedir bizim gramer kuralımız? Subject pronoun, to be yani yardımcı fiilimiz ve ne vardı çocuklar? Verb ing yazıyorum. Lütfen not alarak tekrardan defterinize yazın. Unutmamanız için subject pronoun artı to be. Şöyle to be neydi? Am, is, are. Subject pronouns I, you, we, they, he, she, it. Ve ne yapıyoruz çocuklar? Artı verb ing. Don't forget ing.